Evet arkadaşlar, herkese merhabalar. Hoş geldiniz. <clears throat> Canlar, cananlar ve Jonathanlar. Bu Jonathanlar videoları izleyip şöyle bir bakıp çıkıp gidenler oluyor arkadaşlar. Canlar ve cananlar da güzelce izleyenler oluyor. <clears throat> Şimdiye kadar yaptığımız videolardaki izlenme sayılarına baktığım zaman gerçekten bu işi herhalde başka birisi yapsa şimdiye kadar video çekmeyi bırakırdı diye tahmin ediyorum. Ama tabii biz de yılmadan sabırla ve azimle çalışmaya devam ediyoruz. Elbette ki bu videolar birilerinin yararına, birilerinin faydasına dokunacak ve onlar da arkadaşlarına önerecekler, onlar da faydalanacaklar ve bu şekilde büyüyüp gidecek. Ve herkese gerçek anlamda faydalı olacak videolar olarak daha sonraki yıllarda da güncellemelerimizi yapacağız. Arkadaşlar bir önceki videomuzda 2018 DGS'de kesin çıkarabilecek yargı sorularına bakmıştık. Şimdi de 2019'un sorularına bakacağız. 2019'da kesin çıkarabilecek yargı sorularından iki tane sorunun karşımıza çıktığını görüyoruz arkadaşlar. Yani iki soruluk bir videomuz olacak. Çok da uzun bir video olmayacak ama konuşmalarla biraz uzayabilir bu arada. Şimdi ben bazen mesela birçok öğrenciden, sınav öğrencisinden gerek KPSS, gerek DGS, gerek TYT ben işte paragraf yapamıyorum. <clears throat> Diyorum ki ya videolarım var, videolarımı izledin mi hiç? Biliyor musun bu videolardan haberdar mısın? Haberdar olan bile izlememiş. Dolayısıyla evet, yani bu anlamda sınavlarda ciddi anlamda bir probleminiz varsa ve paragraf çözemiyorsanız arkadaşlar bu videoların sizler için en başta yararlı olduğunu, nasıl yararlanmanız gerektiğini bu videolardan nasıl izlemeniz ya da yani izleyip anlamanız gerektiğini, anlamak için biraz çaba sarf etmeniz gerektiğini zaten anlatmıştım. Evet, bakmakla öğrenilseydi kediler kasap olurdu ifadesinin atasözünden daha önce de bahsetmiştim. Fakat bu atasözünün bizim durumumuzdaki insanlar için maalesef geçerli olmadığını, <clears throat> maalesef demeyeyim, doğru bir ifade kullanmalıyım. İyi ki bizim için geçerli olmadığını söylesem yeridir. Neden? Çünkü biz burada bakarak ne yapabiliriz? Bir insanın hangi tekniği kullandığını, nasıl bir soruyu nasıl çözdüğünü rahatlıkla anlayabiliriz. Bu taktiğin ne olduğunu ve biz kendimiz de yeri geldiğinde sınavlarda bu taktikleri uygulayabiliriz bu anlamda. Bizlerin yapması gereken şey ne? Bu sorular nasıl çözülüyor kardeşim, kim anlatıyor bunu deyip anlatan kişiyi iyi bir şekilde dinlemektir. Ve gördüklerinizi gerçekten anlayarak kendiniz de sınavlarda yapmanız gerekiyor. Ya işte ben bu Videoları izledim fakat işte soruları da çözdüm ama bir netlerim artmıyor. O zaman sen bu işi gerçekten layıkıyla yapmamışsın demektir. Sadece yapmış olmak için yapmışsın demektir. Yani izlemişsindir ama kendini vermemişsindir. Benim nasıl çözdüğümle ilgili taktiklerimi nasıl kullandığımı dikkatli bir şekilde izlememişsindir. Ve bunları da doğal olarak çözdüğün sorularda uygulayamadığın için sınavlarda da gene aynı neti çıkarma durumunda kalmışsındır demek oluyor bu. Yani bazı şeyleri yapmış olmak için yapmayın. Gerçek anlamda anlayarak, isteyerek, azimle bunu yapmış olmayı gerçekten isteyerek yapmanız gerekiyor ki bu videoları izlemeniz gerekiyor ki videolar gerçekten yararlı olabilsin. Yoksa sadece oturup yani elinize bir çay alıp işte <clears throat> benim yaptığım gibi mesela bir çay alıp bir elinde yanında da bisküviyle bu videoyu dinleyip de öyle hiç kendini vermeden izliyorsan, üstüne de bu yaptıklarımızda uyguladığımız taktikleri uygulamadan gene bildiğin gibi soru çözüyorsan zaten bu videoların size hiçbir faydası olmaz. Baştan söyleyeyim. Geçelim sorularımıza. Çok fazla kafa ağrıtmak istemiyorum. Evet. Sinemanın usta isimlerinden Pedro Almodovar son filmi Julietta'yı 90'lı yıllardaki filmlerine tema bakımından yaklaştırarak seyircinin hayal kırıklıklarını gidermeye amaçlamıştır. Bu parçadan çıkarılabilecek kesin yargı, kesin çıkarılabilecek yargı arıyorum. Julietta'yı Pedro Almodovar'ın önceki filmlerinden ayıran yönü temasıdır. Hayır, önceki filmlerinden de tema yönünde benzediğini, yaklaştığını söylüyor. Dolayısıyla bu arkadaşlar olamaz. Pedro Almodovar son filmde seyircinin beklentilerine dikkate almıştır. Evet, bu anlamda bunu söyleyebiliriz aslında. Mantıklı. Neden? Çünkü seyircinin hayal kırıklıklarını gidermeyi amaçlamış bu filmde tema bakımından. Yani onların beklediği yönde, onların beklentisi dahilinde bir film çekmeyi dikkate aldığını, bir film çekmeyi istediğini ya da bir film çektiğini söyleyebiliriz. Dolayısıyla B şıkkı kesin çıkarılabilir mi? Evet, çıkarılabilir. Pedro Almodovar son çıkan filmin başarısını filmin temasına bağlamıştır. Son çıkan filmin başarısı yok ki ortada. Dolayısıyla neye bağlayacak? Seyirci Julietta öncesinde filmlere, seyirci Julietta öncesindeki filmlere temaları nedeniyle ilgisiz kalmıştır. Bakın burada hocam bu olamaz mı? Daha önce hayal kırıklıkları yaşamış seyirci. Dolayısıyla temaları nedeniyle Julietta öncesindeki filmlere ilgisiz kaldığını söyleyemez miyiz? Hayır, söyleyemezsiniz. Burada seyircinin ilgisizliğinden değil. Seyirci gene ilgili ama beklediğini alamamış, hayal kırıklığına uğramış. O yüzden bu da olmaz, ilgisiz kalmıştır ifadesinden dolayı ilgisiz kalmamış, bizzat ilgili ama hayal kırıklığına uğramış. Pedro Almodovar'ın 90'lı yıllarda yönettiği filmler Julietta'dan daha başarılıdır. Bunu da direkt söylemediği için, bunu ifade eden direkt bir ifade olmadığı için doğru cevabın B şıkkı olduğunu söyleyebiliriz bakın. Soğuk Savaş'ın teknolojik üstünlük mücadelesine dönüştüğü uzay yarışının başladığı yıllarda kurulan NASA, iklim değişikliğinden gündelik hayatı şekillendiren teknolojik ürünlere kadar birçok alanda etkilidir demiş. Bakalım.
<clears throat> NASA günümüzde uzay araştırmalarından çok teknoloji üzerine, yani NASA şundan çok bunu yapıyor demiyor burada. NASA'nın neler üzerinde durduğunu söylemiş. NASA uzay araştırmaları alanında dünyada kurulan ilk merkez, NASA'nın bu anlamda ilk merkez olduğundan da bahsetmedi. NASA'nın kurulmasında Amerika ve Rusya arasındaki soğuk savaş etkili olmuştur. O savaş döneminde kurulmuş ama etkili, o mu etkili olduğu bilmiyoruz ki, onu da söylemiyor. NASA birden fazla alanda çalışma yürütmekte. Evet. Bakın şuradan başlıyor. Şöyle başlayalım. İklim değişikliğinden gündelik hayatı şekillendiren teknolojik ürünlere kadar birçok alanda NASA'nın etkili olduğunu, yani bu anlamda çalıştığını söyleyebiliriz. Dolayısıyla Denizli kesin çıkarılabilir. NASA'nın kuruluşu Amerika'ya üstünlük getirmiştir. Böyle bir ifade geçmiyor paragrafta. Dolayısıyla bunu da kesin çıkaramam. Doğru cevap Denizli'dir diyebiliriz. Evet arkadaşlar, durum bu. Yani bu şekilde çözüyoruz. Kesin çıkarılabilecek sorulardaki kesin çıkarılabilecek soru tarzlarında bu teknikleri uyguluyoruz arkadaşlar. Bunlara dikkat etmemiz gerekiyor. Şimdi baktığımızda işte bazı şıklar yorumla çıkarılabiliyor ama biz yoruma yer vermiyoruz. Paragrafta geçiyor mu geçmiyor mu ona bakıyoruz. Paragrafta geçiyorsa kesin çıkarılmıştır, geçmiyorsa çıkarılmamıştır deyip geçiyoruz. Durum bu şekilde. Çalışmaya azimle devam ediyoruz. Videolarımızın devamı gelecek. Hoşça kalın. İyi çalışmalar.